بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, günümüz hayırlı olsun. Rabbim bizleri imandan ve Kur'an'dan ayırmasın. Bizleri ve nesillerimizi namaz ehli, oruç ehli eylesin. Dini mübini İslam'a hizmetkar eylesin. Bugün İnşirah suresini tefsir edeceğiz Allah nasip ederse. Değerli kardeşlerim, İnşirah suresi Mekke'de nazil olmuş 8 ayetlik bir suredir. Elimizdeki mushafa göre, Kur'an-ı Kerim'e göre 94. suredir. Fakat nüzül sıralamasına baktığımızda, iniş sırasına göre 12. suredir İnşirah suresi. Duha suresinden sonra ve Asır suresinden önce nazil olmuş bir suredir. İnşirah suresinin konusuna baktığımızda Allahu Teala'nın güvence vermesinin en güzel örneklerinden birini İnşirah suresinde görüyoruz. Peygamberin şahsında ona verilen nimet ve lütuflardan kısaca bahsediliyor. Müminlere moral ve müjdeler veriliyor bu sure-i celilede. Mekke'de putperest müşriklerin baskı ve zulümlerine karşı teselli ve ümit verilmektedir. Hem peygambere hem de ashab-ı kirama ve Kur'an-ı Kerim'in evrenselliği de düşünüldüğünde kıyamete kadar bütün inanan müminlere bu güvence verilmiştir. Bu sure-i celileyi böyle anlamak ve böyle dinlemek mecburiyetindeyiz. Son olarak da Sure-i Celile'nin sonunda mücadeleye devam istenmekte ve Allah'a teslimiyet emredilmektedir. Şimdi birinci ayeti kerimesi ile İnşirah suresinin tefsirine başlayalım. Elem neşrah leke sadrak. Ya Muhammed, senin kalbini açıp genişletmedik mi?
Ragıp el-İsfahani bu ayeti kerimeyi şöyle tefsir ediyor. Kalbin ilahi bir nur ile Allah tarafından bir huzur ve sükunet, bir rahatlık ile genişletilmesi. Evet, kalbin çok daralmışken sana ve müminlere yapılanları gördükçe iman etmeyen o azgın müşrikleri ve onların liderlerini gördükçe vahyin ve vazifenin ağırlığı ile daralan kalbine huzur ve sükunet vermedik mi demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inanmayan müşriklerin inançsızlığından dolayı ahlaksızlığın ve zulmün her çeşidinin yapıldığı, yaşandığı o coğrafyada son derece üzülüyordu İman etmeyen müşrikleri gördükçe. Taha suresinde de bundan bahsedilir. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Ya Muhammed, biz sana Kur'an'ı meşakkat çekesin diye indirmedik. İlla tezkiraten limen yahşa, ancak Allah'tan korkan kişiler ders alsınlar, öğüt alsınlar diye gönderdik buyurmuştur Yüce Rabbimiz. Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Efendimiz meşakkat çeksin, eziyet çeksin diye göndermedik buyuruyor Rabbimiz. Demek ki Efendimiz son derece iman etmemelerinden dolayı üzülüyor, sıkıntı duyuyordu. İkinci mana, bazı müfessirler kalbin açılıp genişletilmesini Peygamberimizin idrak kapasitesinin vahiy ile arttırıldığına ve azami seviyeye yükseltildiğine işaret olarak tefsir ediyorlar. Peygamberin görevini yerine getirebilmesi için kendisine verilen zihin açıklığı, maneviyat yüksekliği olarak açıklamışlardır kalbin açılıp genişletilmesini. Bu iki manayı da biz birleştirerek şöyle diyebiliriz değerli kardeşlerim. Biz daralan kalbine bir genişlik, rahatlık, huzur ve Kur'an'ı anlama ve anlatmada üstün bir idrak vermedik mi ya Muhammed? Evet. Bu ayeti kerimeden çıkaracağımız ders şudur değerli kardeşlerim. Allahu Teala şu mesajı veriyor. Hem peygamberine hem sahabe-i kirama ve kıyamete kadar bütün inanan müminlere Rabbimiz şu mesajı veriyor. Seni görüyorum ey kulum.
Sıkıntılarını görüyor ve biliyorum. Sana yardım da bendedir. Güç ve kuvvet bendedir. Görev zor ve ağır. Kalpler daralır, nefesler kesilir. Ama bilinmelidir ki görevi veren Allah sahip çıkmasını da bilir. Daralan kalpleri genişletmesini de bilir. Allah bir müminin ben varım, senin yolunda her türlü çileyi çekmeye razıyım diyeni yalnız ve yardımcısız bırakır mı? Bırakmadığını bu İnşirah suresinde bizlere haber veriyor Yüce Rabbimiz. İkinci ve üçüncü ayeti kerimelere baktığımızda ve veza'na anke vizrak ellezî engada zahrak. Yükünü kaldırmadık mı ya Muhammed? Ellezî öyle yük ki engada zahrak, belini büken, belini bükecek kadar ağır olan, meşakkatli olan o yükü kalbine inşirah vererek, huzur ve sükun vererek ve idrak kapasiteni, maneviyat gücünü yükselterek biz o yükü senden kaldırmadık mı ya Muhammed? Bu ikinci ve üçüncü ayeti kerimelerin manalarına geniş anlamda baktığımızda toplumun inançsızlığı ve ahlaksızlığı zulümde sınır tanımamasına duyduğun rahatsızlık, ızdırap ve meşakkati, vahyin muhatabı olmanın ağırlığını kalbini ferahlatmak ile bu ağırlığı, bu yükü kaldırmadık mı ya Muhammed? İkinci mana şöyledir. Yük ağır, görev zor ama tevhid inancı, insani ilişkilerde adalet, dürüstlük, merhamet, yardımlaşma gibi erdemleri hakim kılma mücadelesinde biz sana ilahi destek vererek senin sırtındaki belini büken bu yükü biz kaldırmadık mı ya Muhammed? Dördüncü ayeti kerime ve rafa'na leke zikrak. Biz senin şanını yüceltmedik mi ya Muhammed? Evet, tefsirlere baktığımızda peygamberin şanının yüceltildiğini beş şekilde görüyoruz. Birincisi, Resulullah'ın adı mukaddes kitaplarda zikredildi ve geleceği müjdelendi. Bu onun şanını yüceltmektir. İkinci olarak kelime-i şehadette onun isminin Allah'ın ismiyle birlikte yer alması onun şanını yüceltmektir.
Üçüncü olarak gökyüzünde melekler, yeryüzünde müminler tarafından hürmetle anılması, kıyamete kadar peygamberimize salat ve selam getirilmesi onun şanını yüceltmektir. Dördüncü olarak Kur'an-ı Kerim'de Allah'a itaatle birlikte ona da itaatin emredilmesi, Allah'a itaatin yanında peygambere de itaatin emredilmesi onun şanının yüceltilmesidir. Beşinci olarak alemlere rahmet olarak gönderilmesi. Enbiya suresi 107. ayeti kerimede Rabbimiz haberi veriyor. Onun Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilmesi onun şanının yüceltildiğini ifade eder. Şimdi buradan alacağımız ders şudur. Biz dostlarımızı yalnız bırakmadığımız gibi şanını da yüceltiriz. Hem bu dünyada hem de ahirette. Yeter ki kul kulluğunu bilsin, görev ve sorumluluğunu bilsin, vazifesine müdrik olarak öyle bir hayat yaşasın. Kur'an merkezli, İslam merkezli, hayat tarzı Müslümanca olan bir hayat yaşasın. Biz onun izzetini, şerefini ve şanını hem dünyada hem ahirette yükseltiriz buyuruyor. Bu müjdeyi Rabbimiz bize haber veriyor. 5. ve 6. ayeti kerimelerde Rabbimiz buyuruyor ki فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Şüphesiz ki zorlukla beraber kolaylık vardır. Evet, evet, şüphesiz ki zorlukla beraber kolaylık vardır. İşte bu 5 ve 6. ayeti kerimeler, özellikle bu surenin Mekke'de nazil olduğunu da düşünürsek, son derece sıkıntı içerisinde olan, acı çeken müminleri Rabbimiz müjdeliyor. Ashab-ı kiramı müjdeliyor ve kıyamete kadar bütün müminleri müjdeliyor Allah. Teselli ediyor, gönüllerini rahatlatıyor. Sıkıntılardan sonra şayet sabır ile mücadeleye devam edilirse ferahlığın ve zaferin geleceğini Allah haber veriyor. Ve bunu Allah tekitli olarak iki kez tekrar ediyor. Her zorlukta beraber kolaylık vardır. Evet, evet, her zorlukta beraber kesinlikle kolaylık vardır buyuruyor Rabbimiz. Bu müjdeyi bize haber veriyor. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. O takdirde önemli bir işi bitirdiğinde derhal yeni bir işe koyul. Boşa zaman geçirmemeyi bu ayeti celilede Allah Teala'nın bize emrettiğini anlıyoruz. Hayırlı bir iş bittiğinde, faydalı, önemli bir işi bitirdiğimizde derhal yeni bir işe koyulun. Çünkü hayat imtihan yeridir. Ve ila rabbike fergab, ve yalnız Rabbine yönel. Önemli bir işi bitirince hemen başka önemli bir işe yönel ki vaktini Önemli işlerle değerlendirmiş olasın. Burada emir Peygamberimizin zatında bütün inanan müminleredir. Vakitlerini hayırlı ve yararlı işlerle değerlendirsinler. İbadat, muamelat, ahlak, çalışmak, üretmek, öğrenmek, öğretmek, yardımlaşma ve dayanışma içerisinde bir huzur ve güven toplumu oluşturmak. Değerli kardeşlerim, bütün insanlık İslam'a muhtaçtır. İslami değerlere muhtaçtır. Özellikle biz Müslümanlar İslam'a muhtacız. Biz Müslümanlar İslam'ı yaşayarak kıyam edersek, bu güzel değerlerle, merhametle, adaletle, liyakatle ve emanet bilinci ile hareket edersek, bütün insanlık şu anda İslam'ın bu güzel değerlerine muhtaçtır ve insanlığa rol model olacak, rehber olacak konumdayız İslam ümmeti olarak. Yalnız Rabbine yönel emri ise onun rızasını gözet, derdin, davan, gayretin, niyetin, rağbetin Allah olsun demektir. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. Rabbim bizleri ve nesillerimizi hayırlı eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.